Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere FarmWars adlı yeni N F T oyununun tanıtımı yapıyor olacağım. Oyun yeni değil ama oyun daha başlamadı. Yani vardı, bir aydır, iki aydır, üç aydır falan var. E, hatta şöyle roadmap'lerini sizlere göstereyim. Daha sadece e, birinci e, çeyrek tamamlandı. Yani sadece web site yapıldı en son olarak. Yeni bir web site tanıtım yapıldı. E, oyunda henüz daha ne bir paket satışı oldu ne bir şey oldu, hiçbir şey olmadı dostlar. Gibi düşünebilirsiniz. Sadece bir tane promo sticker drop yaptılar, o kadar. E, oyunumuza geçmeden önce tabii ki de bu videonun hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, diyelim ve video like atıp e, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve kendi Discord kanalımdan da hepinizi bekliyorum. Sohbet, muhabbet veya bana sormak istediğiniz sorularınızı Discord kanalımdan gelerek arkadaşlar, şurada şöyle Jojo, buradan gelerek bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı da aktif zaten Discord'umuz. Diyelim ve tekrardan oyunumuzun e, Discord'una dönelim. Öncelikle arkadaşlar Discord'da şundan bahsetmek istiyorum. Bir tane paket satışı olacak. Pass Sale olacak bu da. Hatta şurada pardon. E, şurada da drop e, roadmap'te de gözüküyor arkadaşlar. Bakın şurada. Şu an bir tane Pass Sale olacak. Gold ve Silver Pass Sale diyor. Ardından testnet açılacak oyunun. Yani testnet işte insanlar oyuna girerek e, ilk gözlem, hani oyun nasıl bir şey falan diye böyle bakabiliyor olacaklar. Ardından bir paket satışı Land, Buildings, Tools, Workers and Animal Sales diyor. Bir tane paket satışı olacak. Ardından da oyunun token'ını satacaklar. E, paket haline satarlar sanırım. Token paket satışı olacak. Ve ondan sonra arkadaşlar oyun token'ları Alcor'da listelenecek diyor. Ardından oyunun betası açılacak. Ondan sonra diyor ki e, diğer N F T oyunlarla işbirliği yapacağız. Bu şekilde e, oyun gidecek arkadaşlar. E, ne zaman? Üçüncü çeyrekte. Üçüncü çeyrekte de arkadaşlar oyun tam olarak açılacağından bahsediyor. E, tabi bundan önce yine paket satışları var. Bir tane Army Building Sale olacak. Ondan önce alfası olacak. E, ondan sonra da iki tane daha token e, ekstra, pardon bir tane bir tane daha token ekstra e, Alcor'a işlenecek arkadaşlar. Bunun da sebebi de şöyle söyleyeyim. Oyunumuz dostlar üç tane çağ var. Form, e, Farm Age, War Age ve Space Age. Bu e, zamanla insanlar işte e, hesaplarını geliştirerek çağ atlayacaklar. İlk başta herkes farm çağında başlayacak ve oyunun üç tane token olacak. O yüzden burada ilk başta üç tane token listeleyecekler sadece. Wood, Food ve Water ve Gold, pardon dört taneymiş. E, dört tane yani odun, e, et, su ve altın arkadaşlar. dört tane token listeleyecekler. Üçüncü çeyrekte e, sanırım Iron Ore, yani e, Iron demir oluyor. Demir token listelenecek. Herhalde o zamanlar işte artık War Age oynuyor olacağız. War Age açılacak. Ondan sonra da arkadaşlar bir tane daha token olması lazım. Burada fuel diyor, yani benzin. Dördüncü çeyrekte de arkadaşlar e, fuel token'ını Alcor'da listeleyecekler. Sanırım o zaman da artık herhalde Space Age, yani uzay çağında oluyor olacağız. Oyun üç tane çağ olacak bu şekilde dostlar.
Oyunda iki tane mod olacak. P V E ve P V P modları olacak. P V E'de herkes kendi halinde, işte adam build yapacak, işte ne bileyim e, land alacak. Land'de işte çiftlikler ekecek, hayvanlar koyacak, traktör falan. Bu şekilde kendi çapında ineklerini besleyecek, işte süt alacak onlardan. Ekimler, biçimler böyle kendi çapında takılıyor olacak. Bir de arkadaşlar P V P modu var. Bu P V P modunda da insanlar birbirleri savaşabiliyor olacaklar. Şimdi şöyle bir durum var. Ulan diyoruz, ben ilk başta öyle söyledim. Yani farm var ama savaşma ne alaka falan. Zaten FarmWars ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani e, zaten Farm Age'de de hani bunlar da o şekilde. Farm Age dediğim şey arkadaşlar, İnsanlar kendileri takılacak, işte e, çiftliklerini falan büyütecekler. Aynı zamanda askerler de, yani ordu da kuracaksınız kendinize. Oyunda yani sadece öyle ekim, biçim olayı yok. Aynı zamanda ordu savaş sistemi de var. Kendinize bir de aynı zamanda bir ordu kuracaksınız. E, War Age'de işte insanlarla falan savaşabiliyor olacaksınız arkadaşlar. E, savaşarak yani kazançlar elde edebiliyor olacaksınız. Ondan sonra Space Age'de de gezegenler arası savaşa başlıyorsunuz. Yani e, gezegenler olacak sanırım. Başka bir gezegenden başka bir gezegene giderek orada insanlarla e, savaşarak kazançlar elde edebiliyor olacaksınız. Bu şekilde e, hem savaşarak yani ganimet elde etme hem de e, kendi çapınızda ineklerden işte süttür vesaire o tarz kendi çapınızda oynayarak kazanç elde etme şeklinde iki tane modları var arkadaşlar. Burada galeride N F T'lerinden bahsediyor. E, işte Rare, Legendary, e, Epic tarzı böyle e, birbirinden farklı Rarity ile N F T'leri olacak. Burada inek, traktör, land e, bunlardan bahsetmiş. E, land olayı da var tabii ki. Yani ilk başta oyuna başlayabilmek için hatta bir land almanız gerekiyor. Land'i aldıktan sonra üzerine e, o land yani artık büyüklüğü, boyutu neyse onun üzerine arkadaşlar ekimler yani N F T'ler koyuyorsunuz, işte kulübedir. Burada yelken değirmeni var mesela, inekler falan böyle ek, üzerine ekleme yapıyorsunuz. Yani oyuna oynayabilmek için ilk başta bir land gerekiyor arkadaşlar. Burada e, Wax'tır, Unity ve Alcor bizim işbirliğimiz yani ortaklarımız, partnerlerimiz demiş. Kendi e, takım olarak da burada e, bahsetmiş. C E O ve Marketing Lead, Game Designer ve Tech Head e, şeklinde bahsetmiş arkadaşlar. Graphic and Game e, Departmanı'nın başkanı bu da. Bu şekilde isimlerinden bahsetmiş ama tabii ki de gerçek isimlerini e, veya yüzlerini paylaşmamışlar. Aşağı indiğimizde de India diyor. Yani sanırım e, Hindistan e, yapımı bir oyun arkadaşlar. Hindistan'daki insanların e, başında olduğu bir şirket. Bu şekilde bir web siteleri var dostlar. Ondan sonra e, şuradan ben sizlere tabii ki Twitter'larını falan da göstereyim. Ben de bakmış olayım Twitter'da ne kadar kalabalık. beş bin beş yüz takipçileri olduğundan bahsediyor. E, tabii ki yani like'lar aslında almışlar. Yani like ve retweet falan dokuz yüz yani beş altı yüz falan almışlar. Zaten beş bin takipçi olduğunu düşünürsek dokuz yüz altı yüz güzel yani. Hani bot gibi durmuyor açıkçası. beş yüz like yine beş yüz retweet falan. Bot gibi durmuyor arkadaşlar pek. E, güzel bir şey. Yani çok takipçileri yok ama en azından e, bot da değillermiş. Buradan onu anlayabiliriz. E, yani bot olmayan bir kanal için beş bin beş yüz takipçi güzel bence.
Ondan sonra Discord kanallarını zaten e, bu Discord kanalları açıklamalar kısmına koyacağım. Discord'larına da katılabilirsiniz arkadaşlar. E, burada sormak istediğiniz soruları o adamlara veya işte e, buradan Türk kanalına gelerek insanlara sorarak bilgi edinebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki de oyunun web sitesinin linkini de paylaşacağım. Bu şekilde siz de bu arayüze ulaşarak buradan, buradan da Discord kanallarına tıklayarak Discord'lara girebilirsiniz. Veya benim birazdan okuyacağım bir white paper'ı da kendiniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun bir tane trailer'ı var. Bunu birazcık bir izleyelim.
In a galaxy far, far away.
Sesini kısalım arkadaşlar. Burada Galaxy'de işte galaksilerden bahsediyor. Bir tane e, gezegen var. Biz bu gezegende başlıyoruz ilk başta. Burada işte kendi ekimlerimizi, tarlalarımızı falan bu en gezegen üzerinde bir kara sahibi, yani kara N F T'si alarak buraya ekmeye başlıyoruz. Sonra burada insanlar başta işte diyor ki çok e, sakin takılıyordu. Ondan sonra e, bir tane böyle kurt gibi bir şey çıkıyor. Bununla, bununla savaşmak için insanlar birlik olup e, bunu yenmeye çalışıyorlar. Yani savaşa teşvik ediyorlar. Bunu canavarı yendikten sonra da artık o savaşçı ruhunu edindikleri için kendileri arasında savaşmaya başlıyorlar. Bu şekilde savaş kültürü gelişiyor. Yani ilk başta herkes safe, kendi çapında takılıyordu ama ondan sonra e, hayat yani <laughs> hayat bizi savaşmaya teşvik etti. E, ondan sonra tabii hırstır, güç e, isteğidir falan derken kendi aralarında da savaşmaya başladıklarından bahsediyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir N F T'leri var. Burada da işte yine gösteriyor. Oyun bu arada üç boyutlu olacak arkadaşlar. E, yani üç boyutlu olacağı için bence güzel. Burada da FarmWars deyip bitiriyor. üç boyutlu olacak. Yani e, şurada zaten gösteriyor. Bunun gibi böyle e, haritada kendiniz böyle bir karakteriniz olur. Map'te böyle hani oyunda yürür gibi yürüyor olacaksınız. üç boyutlu olacağından bahsediyor. White paper'larına gelelim. Şuradan bu da aynı zaten web site. Şunları bir kapatalım arkadaşlar. White paper'a gelelim. Son olarak da bir white paper'ı sizlere açıklayayım. White paper'da e, sizlere söylediğim gibi üç tane çağ olacak. Burada çiftlik çağı, savaş çağı ve uzay çağı olarak düşünebiliriz. Çiftlik çağında arkadaşlar e, oyuncular çiftlikle ilgili tüm şeylere erişebilir, binalar inşa edebilirler. Dediğim gibi bu çağda daha çok kendi çapımıza takılacağız. Yani o kara landimizi işte geliştireceğiz, işte ne bileyim e, animals, hayvanlar ekleyeceğiz. İşte başka şeyler yaparak kendi çapımızda e, akontumuz geliştireceğiz gibi düşünebilirsiniz. Savaş çağında da ordu kuracağız, zindanlar keşfedeceğiz, düşmanlarla. Yani burası tamamen savaş çağı. İşte ordular kuracağız, zindanlarla savaşacağız, zindanlara gireceğiz daha doğrusu. Düşmanlarla, yani diğer insanlarla savaşacağız. Uzay çağında da arkadaşlar e, burada da diğer galaksilere gideceğiz artık. Diğer galaksideki insanlarla falan savaşacağız. Çiftlik çağından burada bahsedilen çiftlik çağı olduğu zaman mesela ne yapacağız diye soracak olursanız bir tane arazi almamız gerekiyor. Oyun oynamak için e, ilk başta bir tane kara N F T'si, yani arazi arkadaşlar, bir tane land almamız gerekecek. Ondan sonra tarım yaparak, işte su çıkartarak, hayvan e, kümesleri, balık tutma, ağaç kesimi, altın madenciliği. Bunları yaparak takılacağız. Zaten ilk başta da arkadaşlar mesela altın madenciliğinden altın coin elde edeceğiz. Mesela su çıkararak su coin elde edeceğiz. Water arkadaşlar. Bu şekilde e, kendi çapında takılarak size ilk başta bahsettiğim, şurada hatta göstereyim sizlere tekrardan.
Wood, food, water ve gold. Mesela water işte e, burada su çıkarmada, altın madenciliğinden de burada gösterdiği gold token falan elde ediyor olacağız. Yani kendi çapımızda takılıyor olacağız arkadaşlar. E, bu şekilde coin kasacağız. Savaş çağına geldiğimiz zaman da arkadaşlar zindan baskınları yaparak e, yine coinler falan kazanabiliyor olacağız. Burada da zaten mesela bir partide, yani kendi bir oyuncunun bir partisinde, kendi ekibinde en fazla on birim, en az da beş birim olması gerekiyor. E, ve partide de bir tane kahraman olması lazım tabii ki. Bu şekilde mesela ordularımızı zindanları yollayarak kazançlar elde edebileceğiz arkadaşlar. E, bu şekilde gösteriyor. Demir madenciliği eklenecek aynı zamanda savaşta. Burada da ondan bahsetmiştik. Iron Ore arkadaşlar. Yeni bir token da etkilenecek. Bunu da yine demir madenciliğinden elde edebiliyoruz bu token'ı arkadaşlar. Uzay çağına geldiğimiz zaman uzay çağında şöyle bir durum var. Bunu sizlere okumak isterim. Bir oyuncu bir gezegene ulaştığında, yani biz mesela gittik A gezegene B gezegene gittik. Oyuncu herhangi bir başka oyuncu tarafından gezegende çıkarılan tüm kaynakların yüzde beşini verecek. Yani şöyle söyleyeyim. Biz A gezegenden B gezegene gittiğimizde arkadaşlar orada artık bir kişiyle mi yoksa o gezegendeki tüm kişilerle mi savaşıyoruz onu anlamadım ama savaşı kazanan biz olursak o e, gezegendeki üretilen kaynakların alayının yüzde beşi bize gelecek. Bu şekilde bir olay var arkadaşlar. Yani bu çok tatlı bir olay. E, bayağı güzel bir şey. Burada da ilk olmak önemli ve o savaşı, daha doğrusu o savaşı, yani o gezegene ilk kişiden ziyade o gezegene gidip e, o savaşı kazanan ilk kişi olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize bir tane N F T verecek. Yani oldu da biz gittik, biz kazandık diyelim. yüzde beş çok büyük bir şey. Tüm gezegende üretilen tüm e, şey madenleri, farmın arkadaşlar yüzde beşini alıyor olacağız. Bu aynı zamanda bir N F T olacak. E, ne diyor burada? Gelen ilk oyuncu N F T mülkiyetini alacak ve oyunda gezegen başına yalnızca bir sahiplik N F T olacak diyor arkadaşlar. Yani ilk gittim ben yendim, o N F T'yi satın alıyorum. Daha doğrusu almış oluyorum para vermeyerek. O N F T'yi bir daha kimse alamayacak arkadaşlar. Sadece ben onu satarsam herhalde. Burada ondan bahsetmiyor ama N F T kelimesi varsa büyük ihtimalle satılabiliyordur. Onu anca ben bir daha satarsam ve bu çok çok değerli bir şey olur diye düşünüyorum. Uzay çağının da böyle bir muhabbeti var. Uzay gezegenler arası savaşıyor olacağız. Oyun özellikleri diyor. P V P ve P V E'den bahsediyor. Bunlardan da sizlere bahsettim. Oyun ögeleri var arkadaşlar. Mesela kara. Zaten bu olmadan oyun oynayamazsınız dedim. Kara alıyorsunuz ve üzerine N F T'lerinizi inşa etmeye başlıyorsunuz. Tabii ki burada her N F T'nin Common, Rare, Epic tarzı e, sınıfları var arkadaşlar. İşçiler var. Balık avlama, hayvanlardan yiyecek toplama, ağaç kesme gibi tüm böyle amelelik işler nerede ne kadar varsa hepsini bu kardeşlerimize, abilerimize yaptırıyor olacağız. Tabii ki de bunlar da bize coin getirecek işte. Ağaç keserek ağaç token'ı, binaları yükseltebileceklermiş. Altın ve demir cevherleri çıkararak yine token getirecekler bize. Bu şekilde bunlardan, e, bunların suyunu çıkaracağız arkadaşlar, sıkacağız. E, çiftlik kaleleri var arkadaşlar. Bu şekilde hayvanlar var. Hayvanların da tabii ki de rare falan var. İnek, inekler bir inek ahırına yerleştirerek, e, yiyecek jetonu veya süt N F T'si verecek diyor. Yani yiyecek dedi. Şurada ilk şeyde bahsetmiştim arkadaşlar sizlere. E, food.
Hayvanlardan food token'ı, e, jetonu elde edeceğiz. Ve aynı zamanda da süt N F T'si verecekmiş arkadaşlar bize. İnekler de bunları yarıyor mesela. Aletler var, ordular var. Böyle bunlara siz detaylı bakabilirsiniz. Odun toplamak için bir balta kullanılacaktır diyor. Mesela bu balta odun toplamak için gerekli olacak diyor arkadaşlar. İşçinin eline vereceğiz ve ormana salacağız o işi. O da bize odun token'ı getirecek diyor. Bu şekilde aynı şekilde olta var. Bu da balık toplamak için gerekli diyor. Bu da yine bir işçinin eline vereceksin. Gölete yollayacaksın. O da sana su token'ı verecek mesela. Olay bu şekilde. Bunlardan kazma mesela yine aynı şekilde altın çıkarmak için vereceksin işçinin eline bu kazmayı. Yollayacaksın maden abi. Bu şekilde aynı zamanda tuzlar da var. Bu su da büyük ihtimalle sudur. Yani su çıkarmak için bir işçiye vereceksin, yollayacaksın kuyuya. Aletler bu şekilde. Yani işçilerimizin eline arkadaşlar N F T'lerde takabiliyor olacağız sanırım. Bu şekilde e, ihtiyaçlarımıza göre. Ordumuz var. Diyor ki işte mesela okçu, kılıççı, baltacı, mızrakçı ve kahraman diyor arkadaşlar. Okçu mesela menzili güçlüdür diyor ama yakın dövüşte zayıftır diyor. Bu şekilde özelliklerinden bahsetmiş. Mesela baltacı diyor. Yakın dövüşte çok güçlü, isabetliliği düşük, e, küçük bir darbe vurur. Yani bir tarafı iyi bir tarafı kötü. Hepsi için öyle. Mızrakçı hem yakın hem de menzil dövüşçülerde. Her ikisi de iyi. Gerçi bu mızrakçı hepsindeymiş. <laughs> Yani bu şekilde arkadaşlar özellikleri de var bunların. Ordu zaman zaman güncellenecektir diyor. Yani atıyorum kahra-, mesela ne bileyim kılıççılar çok güçlü olursa bunlara bir e, buff gelir veya işte bu çok güçlü buna bir buff gelir falan. E, nerf gelir mesela mızrak çok güçlüyse bu şekilde e, ilerleyen zamanlarda mesela ordu zaman zaman güncellenecektir diyor. Bu şekilde arkadaşlar oyun ögeleri, N F T'leri bu şekilde. Pazar yerine baktığımız zaman oyun içi bir tane pazarı olacak. E, oyunun aynı zamanda yani işte Alcor zaten coin listelenmeyecek de Atomic Hub mesela Atomic Hub dışında e, oyun içerisinde bir pazar yeri olacak. Burada oyuncular araçlar ve bina, işçi ve güçlendiriciler e, oluşturmak için e, plan gibi işlenebilen N F T'leri satın alabilirler diyor. Yani burada oyun içerisinde bir pazar yeri daha olacak arkadaşlar. Üretme kısmı var. Oyun içinden binalar, araç, e, binalar ve araçlar yapılabilir diyor. E, bu şekilde bir de aynı zamanda üretmemiz de olacak arkadaşlar. İlgili bölmelerde verilen e, belirli bir aleti, binayı üretmenin maliyeti demiş. Ekonomik oyunun e, şey kısmı, coin kısmı arkadaşlar. Burada zaten e, şeyden bahsetmiyor. Yani burada genel olarak şeyden bahsediyor. Oyun içi jetonlarını Alcor jetonu geri dönüştürürken işlem için yüzde beş, yani bu fee ücretinden bahsediyor. Oyun içi mesela token'ımızı e, satmak için Alcor'u çektiğimiz zaman yüzde beş ile yüzde sekiz arası bir fee ücreti ödeyeceğimizden bahsediyor. Toplam altı tane jetonumuz olacağından bahsediyor arkadaşlar. altı tane jetonumuz var diyor. Bunlardan zaten video içerisinde yer yer çok bahsettim. Ahşap, gıda, su, altın, demir ve yakıt. Ee, ilk başta şu dördüyle başlayacağız. Sonra ilerleyen çağda demir gelecek. Ondan sonraki çağda yakıt gelecek arkadaşlar. Bunlardan hep zaten bahsettim ama mesela suyu okuyalım. Ağaçlarda meyve yetiştirmek, hayvanları beslemek için suya ihtiyaç duyulacak. Suyun yani e, giderleri burada olacak. Meyve yetiştirmek ve hayvan beslemek için suya ihtiyaç duyacağız.
E, ve çiftçiler de işçilerin herhangi bir şey yapabilmesi için işçilere de aynı zamanda su verecekmişiz. Yani adamlar yorulacak, edecek herhalde, al bir bardak su deyip su vereceğiz sanırım arkadaşlar. Bir çiftçiye bir kuyudan su getirmesi istenerek su kazanılabilir. Yani bu da e, suyu nasıl kazanabileceğimizden bahsetmiş. Aynı zamanda da Alcor'dan satın alabilirsiniz demiş. Ne bileyim altın sonra. Altın arkadaşlar bir kaynak olacak. Aletler, binalar, silahlar, tren orduları ve uzay gemileri yaratmak, üretmek, onarmak ve yükseltmek için kullanılacak. Yani N F T'ler falan üretebiliyoruz altından. Aynı zamanda da R P R, bakın burada onarmak demiş. Aynı zamanda e, belli başlı yerlerde R P R için de altını kullanacağız. Altını tabii ki de altın madenciliğinden e, elde edebileceğiz. Ya da Alcor'dan demiş. Bu şekilde arkadaşlar hepsini okuyup sizi sıkmayayım. Ama mantık zaten nasıl kazandığınızı hepsini video içerisinde bahsetmiştim. E, zaten mantıklı mesela yakıt diyor. Nereden? Yakıt ve petrol sahalarından, yani madenlerinden kazanabiliriz. Demir diyor. Mesela nereden arkadaşlar? Demir madenlerinden kazanabiliriz. İş, işçiyi olacağız. Eline bir tane kazma kürek verirsek mesela tak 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 başlayacak kazanmaya. E, çoklu zincir var. Burada eklenecek bilgiler demiş. Güncellemeler de arkadaşlar önümüzdeki günlerde daha fazla güncellemeler yaparak white paper'ı güncelleyerek işte daha farklı e, şeyler ekleyeceğiz veya düzeltmeler yapabiliriz tarzında buraya da bir şey eklemiş arkadaşlar. White paper'ımız da böyleydi. Oyun kötü durmuyor bence ama e, tabii ki de yatırım isteyen bir oyun arkadaşlar. E, ücretsiz olarak oynayabileceğiniz bir oyun değil ve şu an zaten satın alabileceğiniz bir şey de yok. Şu an dediğim gibi oyunun bir tane paket satışı olacak. E, yani paket değil daha doğrusu Pass Sale olacak. İsteyen arkadaşlar bu Pass Sale'e katılabilirler. Bunun tarihi de arkadaşlar bir Mayıs'ta olacak. Yani şuradan bakacak olursak şöyle yirmi beşindeyiz biz. E, kaç gün yapıyor? iki, dört, altı gün sonra paket satışı olacak arkadaşlar. Pass Sale olacak daha doğrusu. on yedi U T C, yani beş U T C diyor. üç eklersen sekiz yapıyor sanırım. Akşam saat sekizde tabii siz yine bir kontrol edin. E, bir Mayıs on yedi beş U T C diyen arkadaşlar bir Pass Sale olacak. Bunun e, sebebi de bunu ertelediler. Normalde bu daha erken olacaktı arkadaşlar. Ertelemelerin sebebi de hala market çalışmaları yapıyoruz YouTubers'larla ve influencer'larla diyor. Yani market çalışmaları yaparak oyuna e, daha fazla hype, ilgi e, gelmesini sağlamaya çalışıyoruz diyorlar. O yüzden biraz da ertelemişler. Onun dışında iki tane daha sebepleri var arkadaşlar tabii ki. Sadece tek sebep o değil. E, bu şekilde bir güncelleme yaptılar ve e, daha da başka bir şey yok şu an için. Zaten bunu bugün yaptılar arkadaşlar. Ben video çekmemden iki saat önce yaptılar. Oyunumuz bu şekilde. E, dediğim gibi keyifli, güzel duruyor ama yatırım gerektiren bir oyun. O yüzden e, bütçeniz olur da yetiyorsa e, bir kendiniz yani sık düşünün, iyice bir e, şey yapın arkadaşlar. Düşünün, ona göre karar verin. E, ama paket satışları kazançlı oluyor genelde. Paket satışları kazandırabiliyor genelde arkadaşlar. Diyelim ve videomuzu e, bitirelim. Video için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve Discord kanalından da e, benim kanalıma girmeyi arkadaşlar ihmal etmeyin. Discord kanalına katılarak e, bana sormak istediğiniz sorularınızı veya sohbet muhabbet amaçlı bile gelip katılabilirsiniz. Videoyu beğenerek özellikle de yorum da yaparak arkadaşlar kanalın büyümesi için destekte olabilirsiniz. Diyorum ve videoyu bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz hepinize teşekkürler dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.